Ve otomobilin üç farklı donanımı var. Bunlar ancak ve ancak hani biraz daha farklı iddialı tasarım beklerdim ben. En dikkat çekici ayrıntılarından bir tanesi kilitleniyor. İşte bu sesten bahsetmiştim. Ve hatta ve hatta böyle biraz klostrofobiyi artıran bir omuz çizgisi vardı. Arka kamerada gördünüz. Gördünüz değil mi? Bakın burada. Şimdi geri geri geliyorum. Şurada çok dikkatli bakın. Şimdi yakıt tüketimi değerleriniz düşüyor derken ortalama fabrika verilerine göre gelelim otomobilin yalıtım konusuna. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hangi otomobille beraberiz derseniz eğer, işte gördüğünüz gibi Toyota'nın C H R modeliyle, yani yenilenen, tamamen yenilenen C H R modeliyle yan yanayız arkadaşlar. Şimdi otomobil biliyorsunuz ilk nesliyle özellikle tasarımıyla çok ciddi dikkat çekmişti. Sonra ufak bir makyaj operasyonu geçirdi. Sonrasında da artık yepyeni versiyonuyla, tamamen yenilenen yüzüyle karşımıza çıkıyor. Hava biraz bulutlu malum, ben bu havaları seviyorum. Ee, ama fazla ıslanmadan bir an önce tasarımıyla başlayalım ve sürüşüne geçip otomobilin tüm detaylarına yakından bakalım. Hadi gelin şimdi otomobilin tasarımıyla başlayalım. Gördüğünüz gibi Toyota C H R'ın tasarımı tamamen yenilendi. Özellikle şu ön yüzünde gördüğünüz farlar, yani C şeklindeki farlar tamamen elden geçirildi. Bu C şeklindeki far yapısının üst tarafında gündüz aydınlatmaları yer alıyor. Alt tarafta ise L E D aydınlatmalar burada kendini gösteriyor. Otomobil özellikle gece aydınlatması konusunda çok başarılı ve otomobilin üç farklı donanımı var. Bunlar Passion, Passion X Sport ve Passion X Style. Passion X Sport modeliyle beraberiz. Passion X Sport modelini en üst paketten ayıran, Style paketinden, Passion X Style paketinden ayıran detaylardan bir tanesi turuncu yüze, sarı yani lansman rengi yüze üstüne ekstra siyah detaylar var. Burada gri üzerine siyah tonlama kullanılmış. Otomobil bu haliyle gerçekten böyle tasarım odaklı bir otomobil seviyorsanız kesinlikle en üst paketi tercih edersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle ön yüzde büyük bir ızgara gibi görünen ama aslında sadece şu alanı ızgara olan, şu kısmı ızgara olan, hatta şu kısım, şu kısım ve alttaki kısımlar olarak böyle ayrılmış bir ızgara grubu var. Gerçekten otomobil önden çok iddialı görünüyor. Keskin hatlar bolca kullanılmış. Bakın şu hattı görüyorsunuz. Şu yanda bir tane böyle bir e, bumerang formlu. Ayrıca o bumerangın arkaya doğru uzanan bir çizgisi var. Ve otomobil gerçekten iddialı görünüyor. Hani onun kadar iddialı görünmeyen jantları burada görüyoruz. Bence hani biraz daha farklı bir jant tasarımı kullanılmalıydı. iki yüz yirmi beş elli on dokuz inç jantlar kullanılmış. Gerçekten hani büyüklüğüyle Sizi doyuruyor ancak ve ancak hani biraz daha farklı iddialı tasarım beklerdim ben jantlardan açıkçası. Yine otomobilin B S U V segmentinde olduğunu hatırlarsak eğer hemen burada çamurlukların kenarlarında gövdeden farklı plastikler yer alıyor. Burada da aşağıda hani tozluk dediğimiz ve paçalarımızın kirlenmemesini sağlayan detayları görüyoruz. Bence otomobilin en dikkat çekici ayrıntılarından bir tanesi kapıların bu gövdeye gizlenmesi. Bakın şöyle ittiriyorsunuz. İttirdiğiniz zaman bu şekilde açılıyor. Ve belli bir süre sonra beklediğinizde ya da otomobili bindiğinizde hareket ettiğinizde otomatik olarak böyle sanki bir kurma kolu şeker bırakır gibi tak diye kapanıyor. Gayet güzel ele oturuyor. Ama ilk etapta belki şu üstten tutmaya çalışabilirsiniz ama şu altta şöyle göstereyim. Şu altta elinizi takabildiğiniz, iki parmağınızı takabildiğiniz yer var. Onunla birlikte açabiliyorsunuz. Buradan bastığınızda kilitleniyor. İşte bu sesten bahsetmiştim. Şuradan açtığınızda, elinizi bastığınızda açılıyor. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi var arkadaşlar burada. Burada mesela güzel bir tasarım kullanılmış ama hemen şunu bahsetmem lazım. Bu elcikten sonraki alan çok geniş ve şöyle açtığınızda direkt size çarpabiliyor eğer dikkat etmezseniz. Böyle bir detay var. Yani burayı böyle biraz genişten açmanız gerekiyor. Onun dışında bir problem yok. Hemen gelin arkasından ufakça bahsedeyim. Arkada kocaman bir stop grubu var. Şöyle kocaman uzanan böyle. Ortada Toyota C H R logoları dijital olarak da burada konumlandırılmış. Işıklar açınca gayet güzel oluyor. Toyota logosunu yine burada görüyoruz. Ve otomobilin hibrit sisteminin detayı da buraya konumlandırmış. Aşağıda böyle yine devasal, yani daha büyük gösteren heybetli bir yapı var ve otomobili biraz daha böyle sporcu göstermeye çalışılmış. Hani burada gördüğünüz gibi altta bir güzel bir difüzör kullanılmış ve hazır gelmişken bagajı da açalım. Burada otomatik açılır kapanır. Bagaj kapağı var burada ve hemen burada görüyoruz. Tamir kiti var. Herhangi bir yedek lastik yok. Altında da bir alan yok arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada üç yüz seksen sekiz litrelik bir hacim size konumlandırılmış. Şurada sadece bazı şeyleri sabitleyebiliyorsunuz. Onun dışında herhangi bir detay yok. Sadece şurada bir de askı aparatı kullanılmış. Bir de şurada askı aparatı kullanılmış arkadaşlar. Pandizot gayet güzel. Böyle gördüğünüz gibi bayağı sağlam. Ve otomatik kapatıyorsunuz burayı. Gördüğünüz gibi gayet hızlıca kapanıyor. Şöyle diğer taraftan da göstereyim. Yani otomobil bayağı büyük görünüyor. E- eski modele göre, eski versiyona göre çok daha iddialı bir tasarımla geliyor ve çok daha büyük, heybetli görünüyor. Peki eskiler hatırlardı, arka hacim biraz bu otomobilde iyi karşılanmıyordu. Ve hatta ve hatta böyle biraz klostrofobiyi artıran bir omuz çizgisi vardı. Yeni modelde işler nasıl değişmiş? Gelin şimdi hadi ona bakalım. İçeriye geçtim. Baş mesafesi iki parmak diyeyim. Ama maalesef şöyle göstereceğim.
Diz mesafe, diz sırtımda. Biraz ileriye doğru çekmek gerekiyor. Özellikle hani şöyle baktığınız zaman şu alan size yeterli ama benim oturuş pozisyonumda gördüğünüz gibi ayaklarım değiyor. Şimdi eskiden bilirdiniz şurada daracık bir alan vardı size sunulan. Ama burada biraz daha genişletilmiş fakat şu C sütununun hala daha, şöyle göstereyim size. Bakın oturuyorum. C sütunu hala da şuramda. Yani yine geniş bir alan sunmuş ama eskisine nazaran biraz ileri gidilmiş fakat yine hala da hali hazırda biraz daha iyi olmasını beklerdim işin açıkçası. Ama eskisine göre bakın tekrar altını çiziyorum. Eskisine göre bayağı bir alan, bayağı bir aşama kaydedilmiş. Bir de ekstra şöyle cam tavan gördüğünüz gibi kullanıldığında işler bayağı değişiyor arkadaşlar. Perdesi yok bunun. Büyük ihtimalle kullanılan cam e, bu özellikle yazın sürüşlerde veya da kışın sürüşlerde içeriden dışarıya ya da dışarıdan içeriye herhangi bir ısı transferi yaptırmıyordur. O sebepten dolayı da herhangi bir problem yaşamazsınız. Özellikle yazın hani bu belli olur. Ve iklimlendirme gerçekten önemli olur bu otomobilde. Arkada gördüğünüz gibi bir bardaklık var eski nesilde gibi. Bir hoparlör sistemini burada görüyorum. Gerçekten iyi düşünülmüş bir hoparlör sistemi. Ancak üst pakette alırsanız hoparlör sistemini daha güçlü bir hoparlör sistemine sahip oluyorsunuz. Şu sütunun orada tweeter'lar oluyor. Şu an şurada şu kısımda görünüyor ama daha böyle J B L ses sistemi aldığınız zaman işte şuraya şu A sütununa konumlandırılıyor. Böylece daha kaliteli bir ses sistemi size sunuluyor. Tek parça gibi görünen koltuklar gerçekten güzel ve arkadaki malzeme kalitesi burada sert plastik kullanılmış. Yumuşak malzemeler yok maalesef burada. Şurada bile yumuşak malzemeler görmüyorum. Ama mesela şurada şunu göstereyim. Böyle bazı eşyalarınızı buraya asabileceğiniz alanlar size sunulmuş ve siyah tavan yapısı kullanılmış. Bunu belki açık tonda tercih ederseniz işler biraz daha değişir diye düşünüyorum. Kolçak yok. Üçüncü kişiyle seyahat zor olabilir burada. Herhangi bir burada bir havalandırma yok. Sadece şurada Type-C girişi var. Type-C girişi de e, arkadaki oturan tek kişi için konumlandırılmış. Peki ön taraf nasıl? Gelin şimdi bir de ön tarafa bakalım. Bilmeden hepimizin hoşuna giden şu sesi size <laughs> göstermek istiyorum. Evet, güzel bir ses. E, otomobile binmeden kalitesinden başlayayım bakın. Malzeme kalitesi ön tarafta özellikle kapı içinde çok güzel. Burada böyle alkantara detaylar kullanılmış. Eşya gözü kapı içi gerçekten güzel.
Gördüğünüz gibi burada Toyota C H R logoları yer alıyor ve şu detayı size göstermek istiyorum. Bakın şöyle üstten bakınca görürsünüz. Şöyle elimle de göstereyim. Bu alan şöyle kapandığında birleşiyor. Gayet güzel bir detay oluyor. Koltukları önden daha göstereyim size. Daha sportif bir koltuk sistemine yer veriyorsunuz ve yan destekleri gayet güzel. Bir tek baldır desteğini biraz beğenmedim otomobilin. Biraz kısa kalıyor. E, otomatik ayarlayabiliyorsunuz. Bel desteğini de otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Hemen içine geçelim ve çalıştıralım otomobili. Bakın burada gördüğünüz gibi ambiyans aydınlatmaları kullanılmış. Şurada detay devamı yok. Bence devamı olmalıydı. Burası bayağı gayet güzel böyle bir detay olurdu. Yumuşak malzemeler var burada. Ve eşya gözü konusunda burada yeteri kadar bir alan var. Burası var. Burada bir kablosuz şarj opsiyonu var. İki tane bardaklık var. Yetmezse burada da bir eşya gözü konumlandırılmış. Şurada bir eşya gözü var. Daha yetmezse burada kocaman bir torpido kullanılmış. Gayet güzel. Izgaralar güzelce buraya konumlandırılmış ve tabii ki böyle adeta uçak motorlarını andıran ızgaralar da buraya konumlandırılmış. Elinizin altında böyle camlara müdahale edebileceğiniz bir kontrol paneli burada yer alıyor. İşte aynaları buradan ayarlıyorsunuz ve tek tuşla dört camda açıp kapanabiliyor. Burada far asistanını açtığınız bir yer var. Bagajı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ve hemen önünüzde bir tane dijital gösterge paneli yer alıyor. Dijital gösterge paneli oldukça güzel. Farklı sürüş tema seçenekleri var. Böyle gördüğünüz gibi farklı farklı seçeneklerle yolunuza devam edebiliyorsunuz. Hatta böyle içini dahi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi siz kameradan görüyorsunuz, bakın şurada iki tane göz var. Yani dışarıdan kendi gözünüze baktığınızda göremiyorsunuz. O iki göz sizi çok iyi izliyor. Yani gözlerinizi yoldan ayırırsanız ve önünüzdeki araca dikkat etmezseniz veya yan oturursanız bu gözler sizi takip ederek sizi uyarıyor. Diyor ki ya yola dikkat et, yola odaklan ve lütfen dik otur, ben seni izleyeyim. Bu modda e, gerçekten kendini gösteriyor. Ve tabii ki direksiyon sistemini de beğendim arkadaşlar. Bunun gibi birçok farklı güvenlik donanımı var. Onları sürüşte biraz bahsedeceğim ama burada oturmuşken hazır bu iki gözü size göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi hemen direksiyondan bahsedeyim. Deri direksiyon sistemi kullanılmış. Gayet güzel, ele iyi oturuyor. Üzerindeki kumandalarla rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Korna çalması bile oldukça güzel. Şu ortada bir detay kullanılmış.
Üst pakette, yani en üst pakette ısıtmalı olarak geliyor. Bir de ekstradan da şuradaki çerçevesiz aynanın dijital olduğu bir versiyon geliyor. O da ayrıca güzel arkadaşlar. Klima sistemi hemen burada elinizin altına konumlandırmış. Burada gördüğünüz gibi koltuk ısıtmaları açık. Ee, dediğim gibi bir üst pakette direksiyon ısıtma da geliyor. Anahtarsız çalıştırma sistemimiz buraya konumlandırılmış. Otomobilin direksiyonunda sadece bir detayı beğenmedim. Derinlik algısı biraz zayıf. Yani derinlik seçeneği biraz zayıf. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok ve gerçekten Toyota'yı burada e, tebrik etmek istiyorum. Bu biliyorsunuz Toyota modellerinde çokça fazla eleştiriyorduk bu orta konsolu. Ve orta konsolu eleştire eleştire artık Toyota burada tamamen yeni bir sisteme geçti. Bu yazılım Corolla Cross'u hatırlarsınız birebir neredeyse aynı. Ama tasarım olarak biraz daha farklılaştığı için bence buraya çok güzel uymuş arkadaşlar. E, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto var. Burada ekstradan da sadece fiziksel olarak ses açma kapama ve tamamen müzik sistemini kapatma e, detayı var. Aracın enerji akışı, yolculuk bilgisi gibi birçok detayı bu ekrandan alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş. Şimdi, şimdi burada bir de ekstra şunu da göstereyim. Burada bir dijital diyeyim size. Dijital joystick şeklinde bir vites seçici konumlandırmış. Üzerinde sadece park tuşunu fiziksel olarak basıyorsunuz. Mesela D'ye atmak istiyorsunuz. Sola çekip geriye çekiyorsunuz ve gördüğünüz gibi D'ye geçti. Tamamen sola çekerseniz boşa geçer. E, sola çekip ileri iterseniz böyle gördüğünüz gibi bir R'ye geçti. Şimdi bunu nereden hatırlıyorsunuz? Belki çok eskiler hatırlayacaktır. Fiesta'larda otomatik şanzımanlar vardı. Böyle yollu bir sistem vardı. Bu da bunun biraz dijitalleştirilmiş hali. P tuşuna bastığınızda yine parka geçiyor. E V modunu buradan kontrol ediyorsunuz. E S P sistemini buradan deaktif edebiliyorsunuz. Auto hold burada ve elektronik park freni de buraya konumlandırılmış. Şimdi benim göstermek istediğim detaylardan bir tanesi. Bakın şimdi geriye gidelim. Geriye giderken şunu görüyor musunuz? Bakın. Yavaş yavaş açılıyor otomobilin altı. Gördünüz mü? Yani otomobilin altı sanal olarak açıldı. Ve hani diyoruz ya, hep anlatıyoruz, hep bahsediyoruz. Gerçek üç yüz altmış derece kamera sistemi burada kendisini gösteriyor. Şimdi arka kamerada gördünüz. Gördünüz değil mi? Bakın burada. Şimdi geri geri geliyorum. Şurada çok dikkatli bakın. Üstünden geçtim. Bakın nerede olduğunu sanal bir şekilde Araç size gösteriyor. Yani altında ne var ne yok. Hani neyden geçtim, neyden çıktım, bunu gösterebiliyor size. İşte bu da gerçek üç yüz altmış derece parkın bence kullanılmış haliydi. Gerçekten Toyota mühendislerini burada tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz Toyota'nın Toyota C H R'ın sürüşüne geçelim ve bir de rakip değerlendirmesini hep birlikte yapalım. Ve daha sonrasında alınır mı alınmaz mı bu otomobili o şekilde değerlendirelim arkadaşlar. Hadi şimdi yola çıkalım. Şimdi hibrit makine biliyorsunuz hem elektrikli hem de benzinli makineyle geliyor. doksan sekiz beygir güç benzinli makina, doksan beş beygir güç de elektrikli makina. yüz kırk iki Newton metre tork benzinli makinenin torku, yüz doksan beş Newton metre tork ise elektrikli makinenin torku arkadaşlar. Ve gerçekten elektrikli o, o motorun gücünü bilhassa böyle ilk kalkışta ya da işte bataryalarınız tam doluysa ciddi manada etkisini görüyorsunuz. Enerji akışını açtım size daha verimli takip edebilmeniz açısından. Gördüğünüz gibi şu an pillerimin üçte birlik kısmı dolu neredeyse. Gördüğünüz gibi içten yanmalı makine elektrikli motoru çeviriyor. Hem de e, ön iki tekere güç veriyor. Ve böylelikle hem piller doluyor hem de yolunuza devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu iki motor bir arada çalıştığında ne oluyor? İşte doksan sekiz artı doksan beş mi oluyor? Hayır arkadaşlar. Keşke öyle olsa ama öyle olmuyor maalesef. Totalde yüz kırk beygir gücünde bir e, beygir gücü size sunuluyor arkadaşlar. İkisi beraber çalıştığında. Ve böylelikle E C V T şanzıman dediğimiz sistemde size sunuluyor. Dedim ya, mesela bataryam dolu ve aşağı iniyorum şu an. Frene basıyorum. Enerji geri, geri kazanım yapıyorum gördüğünüz gibi. Ve elektrikli motor burada hizmet veriyor. Ve tabii elektrikli motora geçtiğini nereden anlıyorsunuz? Şurada E V yazıyor sol tarafta. Sol tarafta E V yazdığı için otomatik olarak böyle yolunuza elektrikli olarak devam edebiliyorsunuz. Bu sayede benzin de tüketmiyorsunuz. Emisyon değeriniz düşüyor. Yakıt tüketimi değerleriniz düşüyor arkadaşlar. Şimdi yakıt tüketimi değerleriniz düşüyor derken ortalama fabrika verilerine göre dört nokta sekiz litrelik bir yakıt tüketim değerine sahipsiniz arkadaşlar. Ve Bunun detaylı incelediğinizde dört nokta sekiz litre aslında hiç de fena bir rakam değil. dört nokta sekiz litre hiç de fena bir rakam değil ama şunun altını çizmem lazım hemen. Yani herhangi bir dizel makine aldığınız zaman zaten ortalama dört buçuk litreleri çok çok rahat yakalayabiliyorsunuz şehir içerisinde özellikle. Ve hani günün sonunda daha iyi şeyler bekliyorsunuz. Fakat bu otomobilin benzinli bir versiyon olduğunu ve bir nokta sekiz litrelik hacimde olduğunu düşününce işler biraz farklı noktaya geliyor. Bence özellikle dinamizm beklentiniz varsa kesinlikle abi bu bir sekiz makinenin bu, e, gücü çok muazzam ve tüketim konusunda da bence sorun yok. Hatta ve hatta şunu da söyleyeyim. Belki bu bir sekiz makineye L P G seçeneği de koyabilirler. Yani, e, bunları dışarıda organize edebilirsiniz. Çünkü çok iyi hatırlıyorum, Prius hibritlerin L P G dönüşüm versiyonları vardı. Yapıyordu insanlar. Hani artık neredeyse kırk liraları geçtik. İşte nereden kısarız modunda takılırsanız böyle bir seçenek de var. Arkadaşlar gelelim otomobilin yalıtım konusuna. Yalıtım gerçekten iyi. Özellikle önceki nesile göre bir hayli iyi konumda. Özellikle camlar geniş cam kullanılmış ama buna rağmen dışarıdan çok fazla ses almıyoruz. Bir parça yol sesi alıyoruz. O da çok normal arkadaşlar bu otomobil için. Ve genel anlamda baktığınız zaman üst devir çevirdiğinizde de biraz fazla motor sesini iç mekana alabiliyorsunuz. Hibrit sistemi çok verimli kullanırsanız kesinlikle daha düşük verilere, yani dört nokta sekiz litrenin biraz daha altına inebilirsiniz. Biz böyle normal standart kullandığımızda bile altı litreleri çok rahat elde ettik. Bu da hiç de fena bir rakam değil. Bugün e, benzinli atmosferik makinelerin sekiz on litre yaktığı dönemde bence hiç abartılmayacak şekilde iyi bir konumda olduğunu söylemem lazım arkadaşlar. Hibrit sistemi bu ortadaki ekrandan takip edebiliyorsunuz. Bakın enerji akışını buradan takip edebiliyorsunuz. Gözünüzün önündeki gösterge panelinden de takip edebiliyorsunuz. Üst pakette cama yansıtılabilen head-up display de var. Oradan da takip edebiliyorsunuzdur. Ve tabii ki bir de ekstra E V sürüş oranınızı değerlendiren, yüzdelik olarak değerlendiren detaylardan bir tanesi de gözünüzün önüne konumlandırılmış sol tarafta. Eco, Power ve Şarj gösterge paneli var burada. Şarjda tuttuğunuz sürece pilleriniz başarılı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Eco modunda mümkün olduğunca pillerinizden destek alarak yolunuza devam edersiniz ki bu ekonominize özel bir avantaj katacaktır arkadaşlar. Ama mesela örnek veriyorum, güç isterseniz de gaza bastığınız andan itibaren otomobil yürümeye başlar. Sürüş modları var. Hani daha hırçın bir şeyler arıyorsanız özellikle spor modu var mesela. Daha fazla iki motoru aktif bir şekilde kullandıran ve gerçekten size başarılı şeyler sunan bir moda geçiyor. Özellikle burada benzinli motorun daha aktif olduğunu, daha ve iddialı olduğunu ve gaz pedalınızın da çok daha iyi olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de tabii ki Custom modu var. Custom modunda da farklı seçenekler ayarlayabiliyorsunuz. İşte direksiyonunuzu ayrı, gaz pedalınızı ayrı, farklı farklı opsiyonlarda ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş otomobil için. Süspansiyon sisteminden bahsedeyim. Önde MacPherson, arkada ise bağımsız çift salıncak kullanılmış ve e, otomobilin yol tutuşu ciddi manada önceki nesilde de gayet başarılıydı. Bence bu yeni haliyle de gayet başarılı olmuş arkadaşlar. Özellikle direksiyon sistemi kendini çok aktif şekilde size destek olan bir yapıda gösteriyor ve virajın içindeyken çok başarılı işler çıkarıyor. Bakın mesela biraz arkadan bırakacakmış hissiyatı var arkadaşlar. Arkadan hani arka çok heyecanlı oluyor. Ama onun dışında hani çok böyle tadında kullanırsanız bu otomobili bence sorun yaşamayacaksınız bu otomobille alakalı. Günün sonunda bu bunun B S U V olduğunu varsayarsak başarılı işler çıkarıyor. Şimdi gelelim rakip analizine. Rakip analizinde burada çok fazla seçenek var. Bunlardan bir tanesi Opel Mokka iki bin sekiz ve bu benzeri bütün e, hani B S U V seçeneğindeki otomobiller bu otomobilin rakipleri. Şimdi rakiplerine göre artı olduğu yönler bence tasarımı çok artı bir yön. Kesinlikle ama kesinlikle. E, hibrit seçeneği olması belki bir artı ama bir sekiz makineyle gelmesi e, bence eksi bir durum. Çünkü hani baktığınız zaman özellikle vergilendirme ülkemizde maalesef böyle. E, vergilendirme sürecine geçtiğiniz zaman bu bir sekiz motor sizi biraz yorar. Ama onun dışında iç malzeme kalitesi olarak gerçekten başarılı bir otomobil diğer rakiplere göre. Bagaj hacminde belki bir biraz daha iyi olabilir. İşte örnek veriyorum, burada Kona devreye giriyor mesela. Kona'nın hibrit teknolojisi e, hacim olarak hem düşük hem de iç hacim olarak biraz daha iyi. Tasarımı yine bununla yarışır. Arasında kalabilirim, bu iki otomobil için konuşuyorum. Ve tabii ki böyle e, gidip geldiğiniz noktalar var arkadaşlar. Fiyatlara baktığınızda ise bir nokta beş yüz elli bin liradan başlayıp bir nokta yedi milyonu biraz geçen bir fiyat etiketiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu aralığa çok fazla seçenek sığıyor. Ama şimdi mesela baktığınız zaman bir nokta yedi milyona çıktığınızda çok hani çok fazla seçenek oluyor. İşte mesela hemen elektrikli seçenekler ve daha hacimli seçenekler aklınıza geliyor. Mesela neler derseniz eğer, burada SsangYong'un Torres E V'si geliyor. İşte Yine iki bin sekiz tarafında elektrikli iki bin sekiz yine akıllara gelebiliyor. E, bir, bir yandan TOGG alabilme şansınız var. Yani yerli otomobilimiz TOGG'u tercih edebilme şansınız var. Bu fiyat aralığı hani işleri biraz değiştiriyor işin açıkçası. Hani tamamen elektrikli bir otomobil mi ya da hibrit bir otomobil mi? İşte o kısmına siz karar vereceksiniz ama ben olsam mesela hani bu rakamlara çıkarsam kesinlikle e, tamamen elektrikli bir otomobil tercih ederim arkadaşlar. O sebepten dolayı da hani burada üzgünüm ama Toyota C H R daha farklı seçeneklere yönelirim. Şimdi bence Toyota C H R'ın bir de güvenlik sistemlerinden bahsetmem gerekiyor. MultiSense diye bir güvenlik sistemi var ve bu otomobil gerçekten sizi üç yüz altmış derece koruyor arkadaşlar. Ben böyle koruyan bir yapı daha görmedim. Yani şu tabela algılamasından tutun da işte şeritte tutma asistanına kadar, çapraz trafik algısına kadar, gerçek bir üç yüz altmış derece kamerasına kadar ve ona keza sağdan ya da soldan önünüze atlayan bir otomobil gördüğünüzde yine arkadan çapraz trafik asistanı var. Ön tarafta da aynı şekilde. Hatta ve hatta arkanızdaki bir otomobile park halinde ya da başka bir şekilde çok fazla yanaşırsanız otomatik fren yapıyor. Acil fren destek sistemi var. Bu gibi donanımlarla birlikte gerçekten Toyota'nın C H R'ı çok ciddi güvenlikli bir otomobil olduğunu ön plana çıkarıyor. Bu güvenlik donanımlarını böyle çok premium otomobillerde görüyoruz. Çok premium seçeneklerde görüyoruz. O sebepten dolayı bence burada Toyota bir alkışı daha çok net bir şekilde hak ediyor arkadaşlar. Ama tabii ki özellikle mesela bu orta ekranda o özelliklerin bazılarını kapatmanız gerekiyor. Mesela işte örnek veriyorum, trafikteki tabela algılamayı kapatmazsanız sürekli olarak otuzda gitmeniz gereken yerde otuz beş kırkla gidiyorsanız sizi uyarıyor. Sürekli olarak bir içeride tınlama sesi duyabiliyorsunuz. Bu da bence hani iyi bir durum değil. Bir de şunu söylemem gerekiyor. Mesela bu joystick sisteminde mesela batarya modunu kullanacaksınız. Önünüzdeki aracı fren yaptı. Batarya modunu kullanacaksınız. Böyle sürekli geri çektiğinizde B moduna geçtikten sonra D'ye geçmek için sola ve geriye çekmeniz gerekiyor. Eski vites sisteminde hatırlarsınız. B'ye çekiyordunuz ve ittiriyordunuz, D'ye geçiyordu. Bu da bir hani avantajlı, kullanım kolaydı ve yolları belli olduğu için de kafalar karışmıyordu. Burada sadece böyle bir durum söz konusu. Hani çok önemli mi? Bence önemli. Özellikle benim gibi ekonomi yapmayı seviyorsanız ve yolda giderken eğlenmeyi seviyorsanız kesinlikle burada o seçenekte olmalıydı. Hatırlarsanız Toyota C H R'ın bir iki turbo benzinli dört çeker versiyonu da vardı önceki nesillerde. Ancak yeni nesilde ve bir önceki nesilde makyajlı kasada bunlar yer almadı maalesef. Hani o seçenekte olsaydı bence hani tadından yenmez bir yapı olurdu dört çeker bir iki turbo gerçekten iyi iş yapan ve iyi bir seçenek olarak karşımıza çıkardı. Çünkü örnek veriyorum, düşük hacimli bir makine almak istiyorsunuz. dört çeker bir otomobile ihtiyacınız var. Ve benim gibi L P G kullanımında seviyorsanız alırsınız. L P G sistemini konumlandırırsınız ve yolunuza devam edersiniz. Bu da böyle bir seçenek olarak size kalır. Toyota C H R ile ilgili anlatmadığım detay var mı? Varsa mutlaka alt tarafa yazın. Çünkü size anında oradan cevap veriyorum. Bir başka otomobilin tadına bakarken bir başka test sürüşünde beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.